Arkadaşlar, e, WhatsApp'ınızdan göndereyim. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Ulu Önderim Atatürk'üm, açtığın yolda gösterdiğin amaca hiç durmadan yürüyeceğimize bir kez daha ant içmek üzere Mimoza Kadınları Derneğimle beraber huzuruna ulaşmanın mutluluğu içindeyiz. Derneğimizin kuruluş amacı, kadınlarımızın Cumhuriyet ilkelerine göre kazandığı hakların tümünün korunması, gelişmesi, demokratik hak ve özgürlüklerinin devamlılığı, edinilen hakların her tür eğitimle desteklenmesi, çalışma hayatında ve her alanda daha çok istihdam edilmesinin önünün açılması, çalışma hayatında eşitlik ilkesine göre eşit işe, eşit ücret ilkelerinin yerleştirilmesi ve her alanda statülerinin yükseltilmesi ve iyileştirilmesidir. Bilim, sanat ve kültürel faaliyetler içinde daha çok yer alacak üreten kadınların haklarının tesisi, yeni haklar elde etmelerinin sağlanması ve daha çok alanda katılımcı politikalar üretip siyasi alanda da eşit sayıya ulaşacak ilkeler için edinimler sağlanmasının tahsisi üzerine kurulduk. Kadın güçlenirse toplum güçlenir, toplum güçlenirse ülke güçlenir. Saygılarımla. Teşekkür ederim arkadaşlar.